Reyhani, Mardin'e has geleneksel bir müzik. Ekip açık havada Ayna için özel bir konser veriyor. Biz de yabancısı olduğumuz Reyhani müziğini daha da yakından dinleme fırsatı buluyoruz. Kulağa hoş gelen ve rahatlatan bir müzik. Farklı farklı enstrümanlardan çıkan ritimli sesler bölgenin rengini müziğe yansıtıyor. Reyhani'nin ilerleyen kısımlarında bir kişi ileriye doğru çıkıp Reyhani oyununu oynamaya başlıyor. Ekip, Reyhani müziğinin sonunda Mardin yöresine ait bir parça seslendiriyor bizlere. Hem çalıyorlar hem söylüyorlar.
Bir tel çektim Mardin'den, bir ah çektim derinden. Bir ah çektim derinden, leyli yar Sabiha. Balık suyu gibi yaş gelir gözlerimden, yaş gelir gözlerimden, leyli yar Sabiha. Balık suyu Yaş gelir gözlerimden, lele yar.
Deyruz Zaferan, Süryani Manastırı. Süryanilerin Hristiyanlığı kabul etmesiyle birlikte yapılmış. Manastırın üzerine kilise inşa edilmiş. Süryaniler toplu olarak Hristiyanlığı kabul eden ilk ırk. Mardin ve çevresinde 500 Süryani aile olduğu söyleniyor. Mardin Yenişehir ise düzlükte kurulmuş. Modern yapılar ovayı yavaştan yavaşa istila etmeye başlamış. Akşam Mardin'in Kızıltepe ilçesine bağlı bir köyde kanaat önderlerinden Şirin Yiğit Bey ve ağabeyi Mehmet Ali Yiğit'in evine davetliyiz. Bölge insanı çok misafirperver. Bizimle birlikte yaklaşık 100 kadar insan uzun salonda akşam yemeği yiyor. 10-15 kadar kuzu kesilmiş. Kesilen kuzu sayısı tepsilerin üzerine konan kuzu başlarından anlaşılıyor. Tamamen geleneksel usullere göre hazırlanmış bir yemek davetine şahit oluyoruz Kızıltepe'nin Yumurcak köyünde. Ayna olarak bölgenin en ileri gelenleriyle görüşüyoruz. Konuştuğumuz aşiret reisleri, kanaat önderleri, esnaf ve iş adamları, milletvekilleri, belediye başkanı ve vali, Türkiye Cumhuriyeti toprakları bölünmez bir bütündür, bizi içte ve dışta bölmeye çalışanlar, terörle bizi parçalamak isteyenler, aramıza bölücülük tohumları atmaya çalışanlar var. Biz tarihte bu oyuna gelmediğimiz gibi şimdi de gelmeyeceğiz. Bizi asla parçalayamayacaklar, bölemeyecekler diyorlar.
Biz bir bütünüz. Her ne kadar bizi bölmeye çalışmaya gayret gösteren kötü niyetli insanlar başaramayacaklardır. Çünkü biz bir bütünüz ve bölünmeyeceğiz. Biz bu kültürle varız. Bu kültürü sonsuza kadar devam ettireceğiz. Bölünmekten bir şey çıkmaz, zarardan başka bir şey çıkmaz. Ama bölünmeyeceğiz. Biz hiçbir zaman bu Süryanidir, bu Kürttür, bu Arap'tır, bu Müslümandır hiç gözetmeksizin birbirimizi kucaklıyoruz ve bir bütün olarak hoşgörü bir anlayış içerisinde, hoşgörü bir anlayış içerisinde biz artık kucaklaşmış durumdayız.
Biz bin yıllardır beraber yaşıyoruz ve çok zor dönemler geçirdik. Bizi birbirimizden ayıramadılar. Biz Çanakkale'de, Galiçya'da, Yemen'de, Anafartalar'da, Sakarya'da biz beraber çarpışmış, şehit olmuş bir milletiz. Bizler ayrılmaz bir bütün olmuşuz. Dış güçlerin bütün çabalarına rağmen, bütün emellerine rağmen, Güneydoğu üzerinde oynanan bütün oyunlarına rağmen, Güneydoğu'nun insanın bakış açısı Türkiye içerisinde bir bütün ve kardeş yaşama arzusudur. Bizler şimdiye kadar bütün dış oyunlara rağmen bölünmedik, ayrışmadık. Bundan sonra da bölünmemiz mümkün değildir. Yani Güneydoğu insanı birlik ve beraberlikten yana, üniter devlet yapısının içerisinde, kardeşçe yaşama arzusu içerisindedir. Onun ötesinde Güneydoğu insanı kendi üzerinde oynanan oyunların farkındadır. Yani Güneydoğu'da meydana gelen terör olaylarının Güneydoğu kaynaklı, Güneydoğu kökenli bir kaynak olduğuna inanmamaktadır. Bizler bu kaynağın dışarıdan olduğunu, dış güçlerin oyunu olduğunun bilincine olan insanlarız. Dolayısıyla biz şimdiye kadar bölünmedik. Hiç kimsenin bu konuda endişesi olmasın. Bundan sonra da bölünmemiz mümkün değildir. Bütün emellere rağmen bizim bölünmemiz söz konusu değildir ve hiç kimse bunu aklının ucundan bile geçirmez.
Şimdi Osmanlı biliyorsunuz bir mozaikti. Osmanlı 600-700 hükümeti cepheden cephe hep zaferlerle. Çanakkale'de olsun, Yemen'de olsun bütün Kürdü, Arabı, Türk'ü, Çerkez'i, Boşnağı hep omuz omuza kardeş olarak cepheden cepheye koşuyorlardı ve beraber şehit veriyorduk. Asla bugüne kadar bir ayrımcılık Türkiye'de olmamıştır. Osmanlı devamı olan Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra ve bu böyle devam etmiştir. Biz asla buna karşıyız ve ben inanmıyorum. Yani böyle herkesin benim düşüncemde olduğunu ben inanıyorum.
Evet. Bölücüye zerre kadar prim verilmediğini.
Prim verilmez. Ben inanmıyorum. Kimse vermez. Yani verenler de çok azınlıktadır yani. Evet. Hatta verenler şunu da diyebilirim. Çoğu bilmiyor yani. Bunun neticesi nedir? Ne olacak? Nereye varacak? Bunu bilmiyorlar.
%95'i bu tür bölmeleri istemiyorlar. Bizim halkımız istemiyor.
Halkın %95'i bölücülük taraftarı kesinlikle değil.
İstemiyor. Kesinlikle istemiyor. Ama içinde çıkanlar da vardır, seslerini duyanlar da vardır. Çok az bir şey yani. Onlar da biz kendi bildiğimiz kadarıyla, yani Güneydoğu olarak bildiğimiz kadarıyla %95'i hiç böyle bir şeyinde değil. Şimdiki halimizi siz görüyorsunuz. Şu anda biz ne kadar rahat böyle bir bölme durumumuz da yok yani böyle mümkün değil. Biz bu vatanı beraber biz kazanmışız. Çanakkale'de beraber savaşmışız. Her konuda beraber kan dökmüşüz. Hiç kimse de bizi kendimize zorlama bir durumumuz da yok. Yani niye böyle